Şöyle birkaç tane. İnşallah iyi etkileyecek. Yani zaten işte Mart ayından bu tarafa bayağı bir kapalı durduk. İşte yarım açtık, böyle mesai saatlerini düşürdük ama düğün olmayınca ne kadar dükkanları açsak bile iş yapmakta zorlandık. Talep olmayınca bir işe yaramadı tabii ki dükkanların açık olması. Yeni yeni bir hareketlenme inşallah var gibi, olacak gibi. İnsanlar artık normal hayata yavaş yavaş alışıyorlar. Bunda ufak tefek bize faydaları oluyor. Tabii bu sene artık çok büyük beklentilerimiz kalmadı ama zararın ne kadarını karşılayabilirsek o kar diyoruz. İnşallah iyi geçer sezonumuz. Tabii ki eskisi gibi olmaz diye düşünüyoruz. Şimdi biz yıllardır uyarıyoruz. Yani sahte altın yeni olan bir şey değil. Yani bu yıllardır var. Biz çocukluğumuzdan beri aşağı yukarı bu çarşıda hani çıraklığımız geçti, çalıştık falan. Sahte altın her zaman var. Yani Suriyeli olmasa bizim insanlarımızdan da bazı sahte altın üretenler çıkıyor. Biz her zaman şunu söylüyoruz. Altını kuyumcudan alın, kuyumcudan da güvendiğiniz insanları tercih edin. Şimdi bizim işimiz güvene dayalı bir iş. Yani bazen oluyor ki yani biz bile ayırt edemiyoruz altının sahtesini. Dışını altın yapıyor, içini kaplama yapıyor. Yani bunun için bir sürü işlemden geçiriyoruz. Ama vitrinde sattığımız altınlarda sahtelik söz konusu olamaz. Çünkü bunların hepsi denetimden geçiyor. Kayseri'ye gelen bütün altın satıcıları önce derneğimize uğrayıp orada altınları rapor ediliyor, kontrolden geçiyor. Kontrol yapıldıktan sonra bir rozet veriliyor ve öyle satışa çıkıyor. Ve bu insanların da telefon numaraları, firma isimleri bize bildiriliyor. Biz sadece bunlardan alışveriş yapıyoruz. Zaten öyle fason gelen insanlar ticaret yapma imkanı yok Kayseri'de. Vitrinden satılan hiçbir altında sahte çıkmaz. Ama bunları farklı bir şekilde fason merdiven altı atölyelerde işte sahtekarlar üretiyorlar. Onlar da esnafa getirip satmaya çalışıyorlar. Zaten esnaf bunu kontrolden geçirip alıyor. Onu da zaten müşteriye satmıyor. İkinci el olduğu için mecburen tekrar eritiyor.